Selam gençler, bugün takipçilerimin yapmış olduğu modları inceleyeceğim. Evet, biz bunu eskiden de yaptık ve yaklaşık 20 bölüm falan sürdü. Ve geçenlerde bir videoda tekrar başlayacağımı söyledim bu seriye ve gayet güzel modlar geldi. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Ha bu arada modlarınızın videoya çıkma kriterleri biraz değişti arkadaşlar. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, birbirini tekrar eden modları artık videoya koymuyoruz. Hani zaten bundan bahsetmiştim geçen videoda. Yani modlarınızın tek işlevi gidip bir cevher kazmak ve ondan bazı eşyalar yapmak olmasın. Daha ötesine geçebilelim arkadaşlar. Daha yaratıcı olalım. Ben bunu istiyorum sadece ki videoya güzel şeyler çıkartabilelim. Aa desin insanlar, harbiden güzel bir fikirmiş desinler. Dört dörtlük süper bir mod yapmanıza gerek yok ama fikir olarak zaten bir güzel başlayın. Modun hikayesi olması mesela, modun bir işlevi, bir amacı olması. En önemli şey bu. O zaman bakalım neler yapmışsınız. Şimdi bir tane arkadaşımız Ramazan modu göndermiş arkadaşlar bana ve Ramazan modunun içerisinde bir Ramazan pidesi var, bir hurma var, bir güllaç var, bir hamur var ve bir ev baklavası var. Şimdi burada eleştireceğim şey şu. Yani tamam, tekstürler güzel bak. Ramazan pidesi gerçekten çok net gözüküyor. Hurma çok net gözüküyor. Tamam yani bunlar net gözükebilir ama bunları resim koymaktansa modellemek veya bir piksel art çalışması yapmak daha tatlı olabilir. Çünkü bu bir Minecraft arkadaşlar. Yani şöyle bir ortamda şu gerçekçi bir pide görüntüsü çok hoş durmuyor. Çok abes kaçıyor bence. Hani ben böyle düşünüyorum. Bunun yerine bir piksel art çalışması veya bir modelleme Blockbench'te falan çok daha tatlı olabilir. Mesela ben Ramazan Craft'ı mod haline getirdiğimde orada var. Mesela pideyi modelledik orada. Anladın mı? Ondan bahsediyorum. Bu arkadaşımız bir de moda imam eklediğini söylemiş ama imamı bulamıyorum arkadaşlar. Evet, imam diye bir şey yok. Yani o imam nerede şu an? Vallahi imamı bulamadık arkadaşlar. Demek ki arkadaşımız bir son dakika değişikliğiyle imamı çıkarmış moddan. Bulacağım lan o imamı. İnat ettim, bulacağım. Bekle. Komutla çağıracağım imamı. Şöyle aşağı doğru inip bakalım. Yok yok. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Eklememiş arkadaşımız. Ramazan pidemizi acıkmadan yiyemiyoruz. Hurmamızı yiyebiliyoruz. Evet, hurma için acıkmamıza gerek yok. Normal. Her şekilde mideye indirebiliyoruz hurmayı. Güllaç için acıkmamıza gerek var. Hamur için zaten hamuru yiyemiyoruz. Sadece pide yapmak için kullanıyoruz. Ev baklavasını da arkadaşlar yiyemiyoruz. Sadece hurmayı yiyebiliyoruz aç değilsek ama diğerlerini sadece acıktığımızda yiyebiliyoruz ve gerçekten bizi güzel doyuruyor. Bunları tek tek göstermeyeceğim. Böyle bir mod arkadaşlar. Evet, çok basit ama sonuçta farklı bir mod. Ramazan'ı anlatan bir mod. Ramazan'la ilgili bir mod. Evet, şimdi ise bir Axolotl modumuz var. Fakat Axolotl modumuzda bakın hemen kritik bir hata buldum. Axolotl böyle mi yazılıyor? Hayır, tabii ki böyle yazılmıyor. Ben de doğrusunu unuttum bir an böyle görünce. Axolotl. Evet, şuradaki L fazla. Bir tane L'yi fazla koymuş arkadaşımız. Peki bu hatayı bunlarda da yaptım mı? Ha yok, zaten bunlarda farklı bir şey yazıyor. Ingolotl yazıyor. Okey. Bak mesela bunları da doğru yazmış. Axolotl burada doğru yazıyor. Fakat şuradaki tab kısmında yanlış bir şey yazmış. Olsun, sıkıntı yok. Burada şey olabilir yani. Bunlar düzeltilebilir abi. Şimdi modumuz gerçekten çok tatlı. Bakın kılıcımız var, kazmamız var, ondan sonra baltamız var ve küreğimiz var. Bir de arkadaşlar şöyle güzel bir axolotl setimiz var. Bakın bunu giydiğimizde Böyle gözüküyoruz. Hani Axolotl'ın suratı bizim göğüs kısmımızda. O yüzden güzel. Hani olduğu gibi bırakmamış arkadaşımız. Elinden geldiğince bunu süslemiş. Bu arada seti giydiğimizde ne veriyor bize? Suda nefes alma veriyor ve Yunus'un... Neydi lan? Neydi oğlum ya, unuttum işte ya. Yunus'un lütfu. Aynen, Yunus'un lütfunu veriyor bize ve suda nefes almayı veriyor arkadaşlar. Hem suda nefes alabiliyoruz hem de hızlı yüzebiliyoruz bu set üstümüzdeyken. Ve elimizde böyle çok tatlı bir kılıç, çok tatlı bir kazma, çok tatlı bir balta ve çok da tatlı bir kürek var arkadaşlar. Gerçekten Axolotl'ı sonuna kadar andırıyor bu eşyalar. Kılıcımızın hasarı 15.5, kazmamızın 2.9, baltamızın 9. Kılıcımız gerçekten bayağı bir güçlü. Hem hızlı hem de gayet fazla vuruyor. Ve şöyle çok güzel duran tahta bloklarımız var gençler. Fakat bakın bunlarda bir hata buldum. Şu an sesi şöyle biraz açayım, siz de duyun. Bakın hataya bak. Burada hata nedir? Evet, şu an size soruyorum. Bakın buradaki hatayı bulun bana. Dinliyor musunuz? İyi bak. İyi dinleyin bak. Şimdi buradaki hata ne biliyor musunuz? Bu blokların sesi arkadaşlar. Bu bloklar tahta bloklar ve bunların tahta ses çıkarması lazım. Hem koyduğumuzda hem de böyle kırdığımızda tahta ses çıkarması gerekirken bana bir çimenle bakın aynı sesi veriyor. Bunun sebebi arkadaşımızın seslerini ayarlamaması. Evet, her güzel modun mutlaka hataları oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşımızın hem şurada hatası vardı hem bunların sesini ayarlayamamış ama böyle ufak tefek hatalar dediğim gibi gerçekten olabilir. Kasmayın kendinizi. Sıkıntı yok. Ben söylerim, siz düzeltirsiniz. Düzelmeyecek bir şey değil. Allah daha kötüsünü vermesin abicim. Evet, mod genel olarak güzel arkadaşlar. Hatta bayağı hoş yani. Bakın şu Ingolotl denen şey zaten başlı başına mükemmel. Setimiz yani zaten Axolotl'ı tamamen andırıyor. Eşyalarımız zaten öyle. Kılıcımızı çok çok beğendim ve kılıcımız biraz daha az güçlü olsaymış keşke daha iyi olurmuş. Heh, evet, bir kapı modumuz var gençler. Bakın kapı. Evet, ilk defa böyle bir mod geliyor bana. O yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü daha önce bana kimse kapıyla alakalı bir mod yollamamıştı. Yani bildiğin özel kapılar yapmış bu arkadaşımız. Bakalım bu kapıları hatta şöyle köyümüzde test edelim. Şimdi köyümüzün o sıkıcı banel kapısını kırıyoruz ve arkadaşımızın yapmış olduğu bir tane kapıyı buraya koyuyoruz. Şimdi bu kapı neymiş? Kömür kapıymış. Kömür kapıyı arkadaşlar bakın sağ tıkla böyle açıp kapatabiliyoruz. Harbiden bir kapı. Peki kapıyı kırıp şöyle koysam, evet bu tarafa doğru da açılıyor. Bu kömür desenli kapımızdı. Şimdi bal kabağı desenli kapımız var. Onu da şöyle koyalım. Bakın evet, gerçekten bir bal kabağı kapısı çok hoş. Bayağı beğendim. Evet, bal kabağı kapısını bayağı beğendim arkadaşlar. Şöyle bakın uzaktan da çok güzel durdu. Başka ne varmış? Yaprak kapı varmış. Evet, yaprak kapımızda böyle koyduğumuzda arkadaşlar bakın böyle içerisi bayağı gözüken, hani asla içeride gizli bir şey <laughs> yapamayacağımız, bayağı hani evin içinin tamamen gözüktüğü bir kapı. Açalım bakalım bunu. Evet, bu da arkadaşlar böyle açılıp kapanıyor. Bayağı transparan ve içinin gözüktüğü bir kapı arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış? Elmas kapı varmış. Evet, ve elmas kapımız gençler sağ tıkla açılmıyor. Çünkü elmas kapımızı açmak için bize şalter gerekiyor. Evet, şalter. Şartel, şalter. Şalter mi, şartel mi? Hemen TDK'ya soruyoruz. Şalter. Şimdi şalterimizi böyle koyup kapımızı arkadaşlar açabiliyoruz. Bakın bu bizim redstone kapılarımız gibi düşün. Yani demir kapının aynısı. Bir de toprak kapımız var. Toprak kapımız yine elle açılabiliyor. Bakın Böyle toprak desenli bir kapı. Bunu çok beğenmedim. Gerçekten hani çok hoş durmayan bir kapı. Doğruya doğru abi, biz doğruya doğru eleştiriyoruz. Yalandan eleştirmiyoruz yani. Beğendiğimize beğendik, beğenmediğimize beğenmedik deriz. Bu neymiş abi? Altın kapı. Evet, altın kapı da arkadaşlar yine böyle şalter yardımıyla açılıyor ve çimen kapımız da arkadaşlar yine çok hoşuma gitmedi. Evet, çimen ve toprak kapıyı beğenmedim. Yok, bu ikisini çok sevmedim. Yani ne bileyim, beni bir hani çok mutlu etmedi bu kapılar. Çok içimi kararttı. Ve bir katman kayası kapımız var. Evet, bu çok güzel mesela bak. Helal olsun. Bunu 10 numara yapmışsın. Harbiden buna laf yok. Bu bayağı iyi fakat bu da arkadaşlar yine şalter yardımıyla açılıp kapanıyor. Çünkü sert bir kapı ve redstone gücüne ihtiyaç duyuyor. Ve son olarak tuğla ile kırmızı yün kapımız var. Bakalım arkadaşlar, tuğla kapımız bu şekilde. Bu da yine bununla açılıyor. Bu da fena değilmiş aslında bak ha. Geçişler falan bayağı iyi. Bu kapı da sağlam ve kırmızı yün kapımıza da baktığımızda arkadaşlar bunda da yine farklı bir şey yapmaya çalışmış ama bunu da yine beğenmedim, evet. Bunu hiç beğenmedim hatta. Yani şöyle söyleyeyim, açık ara en kötü kapılar bu, bu ve bu. Yani yapan arkadaşımıza buradan bir feedback olsun. Hani güncelleyecekse modu bence bu kapıları kaldırsın veya tekrar bir revize etsin. Siz de bana katılıyor musunuz? Yorumlarda bence söyleyin. Ki arkadaşımız da oradan bir fikir edinsin, modunu güncellesin yani. Burada zaten yegane amacımız ne? Sizin emek verdiğiniz modları alıp burada incelemek, eksiklerini, gediklerini söylemek ve eğlenmek aynı zamanda. Evet gençler, şimdi Inventory Pets modunu hepimiz biliyoruz ve mutlaka kullanmışızdır. Yani envanterimize hayvanlarımızı, yaratıklarımızı alıp koyabildiğimiz ve bunlardan efektler, özellikler sağlayabildiğimiz milyonlarca indirmesi olan süper bir mod kendisi. Şimdi bir arkadaşımız öyle bir mod yapmış ki bu modun tıpatıp aynısı. Mantık aynı ama belki daha da güzeli. Şimdi buradaki yaratıklarımızın hepsini arkadaşlar alıp envanterimize koyabiliyoruz. Ve bunlar envanterimizdeyken bize her biri hani şeyine, kendine göre, kendi özelliklerine göre özellik katıyor. Ve bunların ismi Mobul gençler. Yani arkadaşımız bunların ismini Mobul koymuş. Mobul, Mobul. Evet, ilk olarak Axolotl Mobul yazıyor. Hem tatlı hem de yararlı diyor. Bakalım aldığımızda arkadaşlar bize ne veriyor? Bakalım şöyle. Suda nefes alma ve gece görüşü sağlıyor. Blaze ne diyormuş? Hem sinir bozucu hem de ateşe dayanıklı diyor. Alalım bakalım bunu arkadaşlar. Evet, ateş dayanıklılığı veriyor bize bunu aldığımızda. Yunus Mobulu içinde hem zeki hem de hızlı yüzüyor diyor ve arkadaşlar elimize aldığımızda evet, Yunus'un lütfu efektini bize veriyor. Skeleton Mobul'una baktığımızda hem iyi bir nişancı hem de sınırsız cephaneli. Oo. Şöyle elimize aldığımızda sağ tıkladığımızda oo evet, gerçekten de şey atıyor. Ok atıyoruz evet, sınırsız bir şekilde. 1-2 saniyelik cooldown veriyor bize. Yani sürekli tak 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 spam yapmayalım diye arkadaşlar. Böyle 1-2 saniyelik cooldown veriyor ama ona rağmen bence çok hoş, çok iyi. Ve elimizde de çok güzel duruyorlar. Baksana, iskelet böyle duruyor. Ondan sonra axolotl böyle duruyor. Bu böyle duruyor. Bu böyle duruyor. Oha, Yunus kılıç gibi duruyor lan. Evet, bakalım başka ne var? Pillager var ve hem gıcık hem de gıcık yazmış. <laughs> Evet, gerçekten de öyle. Hem gıcık hem de gıcık. Elimize aldığımızda işte arkadaşlar Bad Omen veriyor. Ve raid barımız arkadaşlar yukarıda doluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle Game Mode 0'a geçersem bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar Üzerime doğru üzerime gelen bir akın var, akın. Al, ok fırlatırım sana, ne olacak, gel hadi gel, öldürebilecek misin beni, gel hadi gel gel. Aşağıda olsam içimden geçerler de şu an, neyse. Bak bak bak, görüyor musun nasıl beni arıyor, bak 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 bak, şerefsize bak. Neyse, bunu arkadaşlar Allah düşmanımızın başına vermesin, bunu bıraktım. Evet, bir tilki mobulumuz var, hem hızlı hem de yükseğe zıplar diyor. Aldığımızda arkadaşlar bize hem hız hem de zıplama efekti veriyor. Bakın böyle hem hızlıyız hem de zıplama desteğimiz geliyor. Çok abartmamış, güzel olmuş. Yani birinci seviyeden gelmesi hoş bence. Ve bir boğulmuş mobulu var arkadaşlar. Hem su altında yaşar hem de çatal fırlatır diyor. Bunu da sağ tıklayabiliyoruz. Evet bakın şöyle bunu aldığımızda hem aksolotl bırakalım. Aynen, hem su altında şey yapma veriyor, nefes alma veriyor. Hem de bununla sağ tıkladığımızda arkadaşlar çatal fırlatıyor. Evet, bayağı iyiymiş. Ve aynı zamanda ses çıkarması da çok iyi değil mi? Baksana. Boğulmuşun sesini çıkartıyor arkadan. O da çok iyi. Evet, elime inek mobulunu aldım ve diğerlerini sildim. Hem mö hem de sütü yararlı diyor. Bakalım şimdi buna sağ tıklayınca. Ha, sağ tıklayınca süt içiyoruz. Evet, bildiğin sütü alıp kafaya dikiyoruz yani buna sağ tıkladığımızda. Eğer üzerimizde kötü efektler falan varsa siliniyor. Ve tabii ki cooldown var arkadaşlar. Birkaç saniye boyunca sütümüzü içemiyoruz. Daha sonrasında tekrar kullanımımızı açılıyor. Bakın böyle tekrar tıklayıp sütümüzü içebiliyoruz böyle. Bu arada bir saturation azalma efekti de var. Evet, o da gözümden kaçmadı. Saturation azalma efekti de arkadaşlar bu elimizdeyken bize geliyor. Evet, bir chicken mobulumuz var. Hem yumurta verir hem de fırlatır diyor. Yine sağ tıkı kullanıyoruz ve bir de zombi mobulumuz var arkadaşlar. Hem acıktırır hem de insanları kendine benzetir diyor. O da sol tık diyor. Bakalım, evet, hem acıktırıyor hem de sol tıkına bakacağız. Şimdi chicken mobile elimizdeyken hem yere düşmemizi yavaşlatıyor. Yani yavaş düşüş efekti veriyor bize. Bir tavuk gibi gerçekten kanatlarımızı çırpa çırpa yere iniyoruz gibi düşünün. Ve aynı zamanda da sağ tıkla böyle arkadaşlar yumurta fırlatıyoruz. Evet, ama şey var yine, cooldown var. Saniye sınırımız var. Yani sürekli spam yapabilsek iyiydi ama yapamıyoruz maalesef. Böyle arada bir fırlatabiliyoruz ve hızlı fırlattı lan bayağı. Hem fırlatıyor hem de elimize veriyor. O da güzelmiş mesela. Bak şimdi chicken mobile'a chicken'ı vuracağım bak. Hop. <laughs> Gördün mü? Elimde de chicken var. Neyse, peki bu zombi ne işe yarıyordu arkadaşlar? Zombi bize acıktırıyor ve aynı zamanda sol tıkla karşıdakini mi acıktırıyordu? Evet, sanki öyle bir şeydi. Ha tamam, bununla diğer oyunculara sol tıkladığımızda onları da acıktırıyor. Okey, tamam, anladım. Açlık efekti veriyor karşıdakine. Güzel güzel, bu da güzelmiş ve başka mobulumuz kalmadı arkadaşlar. Gerçekten ucu açık bir mod. Zaten yapımcısı da demiş ki oyundaki tüm yaratıkları ileride yavaş yavaş böyle şeye dönüştürmek istiyorum. Mobula dönüştürmek istiyorum. Yani böyle yapmak istiyorum demiş. Yani kolay gelsin diyelim. Eline de sağlık diyelim. Çok güzel, çok iyi bir fikir. Çok da güzel olmuş. Evet, gerçekten çok düzgün ve çok temiz bir paksel modu yapılmış. Hemen göstereyim. Bakın böyle tahta pakselimiz var. Ondan sonra taş pakselimiz var. Altın pakselimiz var. Demir pakselimiz var. Elmas pakselimiz var ve netherite pakselimiz var. Bakın hepsi böyle çok güzel duruyorlar. Yapılışları da güzel bu arada. Şöyle göstereyim birkaç tane örnek olsun diye. Bakın mesela elmas pakseli yapmak için şöyle bir yapılışımız var. Buraya bir tane elmas blok koyuyoruz ortaya. Yani üstün ortasına. Daha sonra bunun sağına ve soluna diamond ve şurasına bir tane daha diamond. Ondan sonra iki tane çubuk koyduğumuzda bakın böyle bize aynı şeklini veren bir diamond paksel veriyor. Mesela tahta pakseli yaparken de bir kütük koyuyoruz. Daha sonra planklerimizi şöyle koyuyoruz ve çubuklarımızı da koyduğumuzda bakın böyle Wooden Paxel veriyor bize. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle koysak da verir mi? Çok iyi. Evet, altın Paxel'i de yapmak için yine arkadaşlar aynı mantık. Böyle koyuyoruz veya işte şöyle koyuyoruz ve bize Golden Paxel'imizi veriyor. Bakalım özellikleri nasılmış? 5.5 atak ve 6 atak, 5.5 atak, 6.5 atak, 7 atak ve 8 atak olarak ayrılmış. Güzel. Şimdi gençler paksellerin ne olduğunu biliyorsunuzdur umarım yani. Hani bilmeyen herhalde yoktur. Yani hem kürek olarak kullanıyoruz böyle, hem balta olarak kullanıyoruz böyle, hem de arkadaşlar kılıç olarak, yani bir saldırı aracı olarak kullanıyoruz. Hem de böyle bir kazma olarak da arkadaşlar kullanabiliyoruz. Bakın hem kazma hem balta hem de arkadaşlar böyle kürek görevi gören mükemmel paksellerimiz. Arkadaşımız gerçekten kusursuz bir mod yapmış. Yani bunların hepsinin görünüşü kusursuz. Yani yapılışları falan da güzel. Gayet hani işlevleri de 10 numara, hata yok. Tertemiz, kusursuz bir mod olmuş. Eline sağlık diyoruz bu arkadaşımızın da ve artık videomuzun sonuna geliyoruz. Evet. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli, biliyorsunuz bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.